Bekliyorum Kadir.
Neyi bekliyorsun?
Yani akşamdan beri suratımı ekşitiyorum. Neyin var diye sormanı bekliyorum.
Ha, iyi. Neyin var?
Galiba hamileyim Kadir.
Ne? Ne? Kızım ne diyorsun sen? Saçmalama ya. Olamaz. Olamaz öyle bir şey ya. Olamaz.
Ay nasıl olamaz ya?
Ya kızım senle bizim bir halt yediğimiz mi var ya? Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Ay aşk ol yani Kadir. Daha geçen ay yapmadık mı?
Sen hay lan öyle ya yok yaptık mı?
Yaptık tabii. Ondan sonra da böyle oldu. Yani galiba.
Naciye beni delirtme. Galiba ne demek? Hamile misin değil misin? Katil mi edeceğim beni?
Ya galiba hamileyim.
Allah Allah. Bak yırtacağım yemin ediyorum her yerim ya. Ne diyorsun?
Ay tamam, test aldım. Yarın sabah yapacağım.
Ya ne? He, yarın sabah yapacaksın ki ben böyle burada sabaha kadar eziyet çekeyim. Uyuyamayayım. Kafayı yiyeyim. Hedefim bu değil mi? Hedefim bu.
Ya ondan değil. Sabah daha net çıkarmış. Öyle dediler.
Demesinler Naciye. Demesinler, beni de delirtmesinler. Git bak.
Ya olmaz. Hiç tuvaletim yok.
Yemin ediyorum midemi kaldırdın ya. Ben sana nasıl yapılacağını sordum değil mi testi? Git, git bak Naciye.
Aman iyi tamam.
Git ve bak. Ulan çocuk dediğim bu zamanda kaç para be? Bizim oğlan zaten memleket batıran cinsten. Bir de yenisi gelirse yandık. İnşallah bir kaza olmamıştır. Ya tövbe tövbe. Ulan insan çocuk için böyle düşünür mü? Ya aslında ne güzeldi o oğlan ilk doğduğunda ya. Minicik böyle el kadar. Sevgiye muhtaç. Hello baba deyişi. Gerçi bana ilk baba deyişi 5 yaşında oldu ama her neyse. Ama olsun ya. Vallahi güzeldi. Şimdi bir yenisi gelse fena mı olur ya? He? Vallahi işte fena olmaz ha.
Yaptım. 2 dakika beklememiz gerekiyor.
Bekleriz hayatım ne demek? Vallahi benim içim rahat. Ya çocuk aslında güzel bir şey be Naciye.
Öyle mi?
Vallahi bence öyle. Ya hem bir düşünsene. Oğlumuz olduğunda ilk nasıl sevinmiştik? Hatırlasana bir.
Ha, ama ben dana gibi şişmiştim. Bir de ayaklarım büyüdü.
Ya onlar sonra da küçülmedi galiba değil mi?
Ya, İğrenç bir insansın Kadir. Benim ayaklarım bir kere televizyona çıkacak cinsten.
Tabii canım, onu biliyorum. Doğaüstü programlar için ideal, ideal ayaklar onlar.
Ne dedin sen?
Ya tamam hayatım, bir şey demedim. Ne oldu bu? Test ne oldu? Olmuş mudur? Çıkmış mıdır? Ne olmuştur?
Ya bekleyeceğiz biraz.
Bekleyelim. Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ya Kadir, şimdi hani çocuk dedin de şöyle bir düşünüyorum aslında.
Ne? Heh. Heh, evet evet, onu düşün.
<laughs> Ya çocuk sahibi olmak çok güzel bir şey değil mi?
Evet, bence de süper bir şey. Vallahi şu anda çok istedim çocuğu.
Ama biraz da masraf. Yani böyle bez fiyatı falan.
Evet, bez paraları çok fenaydı. Bak şimdi aklıma geldi. Bizim çocukta yıkılmıştık. Daha da uçmuştur o fiyatlar şimdi.
Kadir, artık bezle de bitmiyor biliyor musun?
Heh.
Çocuklar 2 yaşındayken yuvaya gidiyorlar. E bunun yemek parası var, servis parası var. Aylık 1000 lira.
2 yaşında 1000 lira. Ya el kadar Sabiye ne veriyorlar orada, beni çıldırtma Naciye.
Yani aslında bununla da bitmiyor biliyor musun? Şimdiki çocuklar böyle iki kıytırık penyeyle falan dolaşmıyorlar. İyi giydirmek lazım, iyi bakmak lazım, götürmek lazım, getirmek lazım.
Oo.
Ama biz yine de çocuk istiyoruz. Değil mi Kadir?
Ha evet evet. Ben istiyorum vallahi. Şahsen istiyorum ben şu anda. Evet, çok istiyorum.
İstiyoruz ama değil mi? Yani masrafı ne olursa olsun.
Ya masraf nedir ya, onun köpeği olsun hayatım. Ben hayatımda bu kadar çocuk istediğimi hiç hatırlamıyorum. Mümkünatı olsa yemin ediyorum senin yerine ben doğururum ya. Bak o kadar ne kadar arzuladığımı burada anladın değil mi?
Ya 2 dakika dolmuştur. Hadi gidip bakalım.
Dolmuştur artık. Bence de dolmuştur.
Hadi gidip bakalım.
Hadi.
Hadi. Ya Kadir,
Heh.
ne olursa olsun, masrafı ne kadar olursa olsun biz çocukları çok seviyoruz değil mi? Ya bir tane daha çocuk istiyoruz değil mi? Eminiz.
Kesinlikle çok seviyoruz. Bir değil ikiz gelsin, ben onu da istiyorum Naciye.
İstiyoruz.
Öf yani.
İstiyoruz.
Aha.
Son kararımız eminiz.
Tamam. Evet.
Bakıyorum.
Hadi bak artık.
İnanmıyorum Kadir.
Pozitif mi?
Kadir negatif.
Negatif mi?
Hamile değilim.
Negatif mi? Mükemmel birisin sen. Harika karım benim. Seni seviyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Ah, oh, çocuk yok, dert yok.
Direkten döndük be.
Ah evet ya.
Direkten döndük be.
Oh be, dünya varmış ya. Ah.
Naciye. Ver bakayım.
Ah, hiç havamda değilim Kadir.
Naciye. Havanda olmasan.